Allah'ım, beni bilerek ya da bilmeyerek yapılan her türlü büyüden, sihirden, nazardan ve karanlık niyetlerden koru. Ruhumu huzursuz eden, kalbimi daraltan, aklımı karıştıran her türlü kötülükten beni uzak eyle. Üzerimizdeki tüm manevi zincirleri senin izninle çöz. Kalbimi nurunla doldur, zihnimi aydınlat. Senin kudretin dışında hiçbir güç yoktur. Sen dilediğinde her şey yok olur. Dilediğinde her şey şifa bulur. Ey Rabbim, kalbimi, evimi ve ailemi görünmeyen alemlerin şerrinden muhafaza eyle. Kur'an'ın ayetleriyle beni sar, Fatiha'nın rahmetiyle, Felak ve Nas surelerinin korumasıyla üzerimdeki bütün karanlık perdeleri kaldır. Ruhuma huzur, kalbime sekinet, hayatıma bereket ver. Her türlü kötülükten sana sığınırım. Çünkü sen sığınılacak tek sığınaksın. Amin.